Sana bir keşkül yedireyim Gül.
Aman ne yapayım keşkülü, parkta oturalım biraz.
Otururuz. Bak makam arabası gibi oldu Gül.
Bak o da ne kadar rahat. <laughs> Yeşim, aa uyumuş.
Uyusun uyusun. Şu arsamızı satalım, size neler alacağım Gül.
Aman o da satılamadı bir türlü.
He.
Bir taksiye binebilirdik Sabri Beyciğim.
Yollar açık ama efendim zaman kaybımız olmadı. Bakın hemen geldik.
Artık bir araba alsak diyorum.
Alacağız inşallah. O da olacak efendim.
Siz kullanırsınız, ben de yanınızda otururum.
Yakışır efendim. O günleri de göreceğiz inşallah.
Anam bunlar dönüyor Gül.
Ne yapsak?
Bilmem. Gördüler bizi, gördüler.
Aman görsünler Cafer. Ayıp bir şey mi yaptığımız? Ne kaçıyorsun?
He. Niye kaçacakmışız?
Nereye gidiyor bunlar?
Anlamadım ki efendim. O kadar da tembih ettim bir yere ayrılmayın diye.
Çocuk gezdiriyorlar.
Ya münasebetsizler.
Biz de gezdirelim Sabri Beyciğim.
Olacak efendim, o da olacak inşallah. Durun orada.
Duruyoruz zaten.
Terslenme Gül.
Nereye böyle? Niye bıraktınız apartmanı ikiniz birden?
2 dakika çıktık Sabri Bey. Yeşim bir hava alsın. Arabası yeni de.
Biz böylesinden almayalım çocuğumuza Sabri Beyciğim.
Tamam efendim, almayız.
Ortopedikler var.
Anladım efendim.
Şuraya kadar gidip geleceğiz Sabri Bey, müsaade edersen.
Gidin hadi gidin. Bak gecikirseniz.
Yok efendim, 2 dakika.
Çatladı kadın kıskançlığından, çatladı.
Çatlar Gül. Allah da vermiyor bunlara bir çocuk işte.
Sevim, bu manzarayı görmelisin Sevim, döndüler.
Biraz acele edelim Ayla Hanım. Şu münasebetsiz adamın çenesine tutulmadan girelim evimize.
Yürüyorum Sabri Bey, düşeceğim şimdi vallahi.
Allah korusun, Allah korusun.
Koş Sevim, bunu kaçırma. Ayla Hanım, döndünüz mü?
Cevap vermeyin aman. Çatlasın.
Sevim kaçırdım.
Düşeceksin Cemil, ne yapıyorsun, çıldırdın mı?
Görecektim be Sevim.
Bir daha hiç kavga etmeyelim Sabri Beyciğim.
Allah korusun efendim. Bak kızım, annen geldi.
Çocuğumuzun arabası tam ortopedik olmalı Sabri Bey.
Tabii efendim, tabii.
Adını ne koyalım?
Arabanın mı efendim?
Yok canım, çocuğun.
Siz ne isterseniz Ayla Hanımcığım.
Birbirimizi ne çok seviyormuşuz da haberimiz yokmuş. Size bir kadeh koyayım Sabri Beyciğim.
İçerim efendim. Elinizde ne olsa içerim.
<sighs>